Süheyla Özkurt ben. Hatay'da Üçgedik Mahallesi'nde zehirsiz tarımla sebze üretiyorum. Bizi biliyorsunuz ki depremzedeyiz. Deprem Hatay'ı çok etkiledi. Biz çiftçileri daha çok etkiledi. Ekipmana ulaşamadık, tüccarlara ulaşamadık, kendi tüketicilerimize ulaşamadık. Ulaşamadığımız için elimizde ürünler kaldı, yeşil ürünler. Biz onları kuruttuk. Kuruttuktan sonra satmaya çalıştık. Yine aradaki tüccarlar bizi çok alt bir fiyatta, çok alt düzey bir fiyatta bizi vermeye, yani satmaya zorladılar. Onun için buna bir el atılmasını istiyorum. Biz doğal üretici olarak, ben kendimden bahsediyorum tırnak içerisinde. Tabii benim gibi çok insanlar var, böyle çok arkadaşlar var bilinçli. Lütfen sebze yapılırken, özellikle zehirsiz sebze meyveler yapılırken, ki ben çiçek aşısı da yapıyorum, meyve aşısı da yapıyorum. Bunlar yapılırken bizi gözden geçirsinler, bize gelsinler, bir kahvemizi içsinler, dumanlı bir kahvemizi, bir çayımızı içsinler. Bizim ne yaptığımızı, nasıl zehirsiz tarım yaptığımızı, sebze ürettiğimizi bir baksınlar. Bize eminim daha çok, daha farklı yaklaşacaklar. Çünkü artık görecekler ne yaptığımızı. Kendi ilacımızı bitkiden, bitkinin kökünden, yaprağından, sütünden böyle şeyleri karıştırarak ısırgan otu vesaire gibi bitkilerden yaptığımız için kimyasal kullanmıyoruz, ilaç kullanmıyoruz. Neden zehirsiz tarım diye soracaksınız bana. Buğday Derneği nasılsa bir buğday tanesi gibi çalışkansa zehirsiz tarım da o anlama geliyor bence. Zehirsiz tarıma başlamanın nedeni önce bir sağlık. Çünkü sağlığımız tamamen elden gidiyor. Bunu durdurmanın bir yolu var. Yiyeceklerimiz, ilacımız, ilacımız yiyeceklerimiz olsun diye başlık altında bu göreve başladım. Atalık tohum üretiyorum. Atalık tohumları üretirken çok enteresan bir olayla karşılaştım. Atalık tohum buldum, 30 yıllıktı. Her bir çeşitten 20-30 tane. Onları 20 sene önce çoğaltmaya başladım ve şu anda torunları ben bakıyorum. Yani diğer tohumlara büyütüyorum ve dağıtıyorum. Atalık tohumlarını dağıtıyorum. Atalık tohum demek gelecek demek. Geçmiş ve gelecek demek. Biz geleceğimizi buraya kadar taşıdıysak veya büyük çınarlarımız buraya kadar taşıdıysa, bizim elimize verdiyse bu bayrağı, biz de geleceğimize bu bayrağı vermek zorundayız. Biz korumak zorundayız ki çocuklarımıza, torunlarımıza ve gelecek nesile verelim. Bu arada atalık tohumla konuşmuşken o konuda atalık tohum adı altında ben Tohum Gen Bankası'na 500 sene sonra açılmak üzere tohum bağışladım. 52 çeşit tohum bağışladım. Çok da gurur duyuyorum. Tekrar da topluyorum. Onları da bağışlayacağım. Hem kendime bırakıyorum, hem torunlarıma bırakıyorum, hem de gelecek nesillere. Bu şekilde dediğim gibi bizim gibi insanların çoğalması için Buğday Derneği'nin de bu konuda çok katkısı var. Olmaya da devam edecek. Olmasını da istiyorum. Çünkü gelecek nesil şu anda gerçekten tehlikede. Tohumlarımız ve geleceğimizin tehlikede olduğu gibi. Depremden sonra bahçe işleriyle, evle, yıkılan evlerimizle uğraşırken, cebelleşirken Buğday Derneği ile tanıştık. Çok güzel insanlar, çok yakın insanlar. Buğday Derneği nedir dedik. Kim bu arkadaşlar, ne yapar, ne eder? Hemen toplantı yaptık. Tabii biz tanıştık, tanıştırdık da çok güzel bir eğitim aldık. Eğitim bildiklerimizi ve bilmediklerimizi torpiledi. Bilmediklerimizi bize aşıladı. Onları dinleyerek bildiklerimizi de yanlış veya doğru olmasını, seçenek olmasını sağladı. Yani seçenekleri sundu. İşte bildiklerimiz şu aşamada doğru, bilmediklerimiz şu aşamada doğru veya yanlış olduğunu anlattılar. Buğday Derneği'nin ben daha geniş bir alana yayılmasını ve sürekli bizimle temasta olmasını istiyoruz. Çünkü biz ne zaman arasak telefonumuza cevap veriyorlar, irtibat kurduğumuz zaman hemen cevaplandırıyorlar. Bir şeyde takıldık, atıyorum bu çiçekte bir böcek var, bunda takıldım, ben bunun ne olduğunu bilemedim veya çaresini bilemedim. Onları belirli saatlerde aradığım zaman gerçekten bize cevap verdiler ve olumlu yanıtlar verdiler. Üreticiler olarak pazarlamada çok sıkıntı yaşıyoruz. Sanırım yaşamaya da devam edeceğiz. Şunu istiyorum sizden, şunu rica ediyorum. Üreticiden direkt tüketiciye ulaşabilecek bir pazar yeri, bir platform. Onu yaparsanız biz ürettiğimizi şu güzel çiçeklerin bile olsa direkt tüketiciye verebiliriz. Tohumlarımızı verebiliriz, çoğaltabiliriz, sebzelerimizi, meyvelerimizi verebiliriz ve bu sorun ortadan kalkar. Aradaki aracılar bire alırken 100'e, 60'a, 50'ye satmaları gerçekten çok vahim bir durum. Çok vahim bir durum içerisindeyiz. Lütfen bunu gözden geçirin. Buna el atın. Bir kişi değil, bir kişiyle olacak bir şey değil. Bir kişiyle olup bunu her zaman için beraber yapmalıyız. Biz geçinmeye çalışıyoruz, çocuklarımıza bakıyoruz. Sulama sistemi var. İşçi bulamıyoruz. Şu anda işçilere o kadar para veriliyor ki. Yani işçiler de artık ben bu saatte giderim, bu saatte gelirim. Çok yüksek maliyetli. Ürettiğimiz ancak işçiye gidiyor, bize de bir şey kalmıyor. Onun için insanlar da vazgeçiyor. Buna bir çözümün bulması gerekiyor. İşçi yoksa tarım da yok. Tarım yoksa gelecek yok. Buna gerçekten bir yer, bir zemin hazırlamamız gerekiyor. Ben Süheyla Özkurt olarak Bütün arkadaşlarıma, eğitime katılan tüm arkadaşlara, eğitmenlere, hocalara, özellikle Buğday Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkürlerimi bir borç olarak biliyorum. Çünkü dediğim gibi biz aramızda bildiklerimiz, bilmediklerimiz hep birbirimizle paylaştık. Hala paylaşıyoruz, hala görüşüyoruz, görüşmeye devam edeceğiz. Onların da bu Buğday Derneği'nin bu eğitimi gerçekten daha ileriye almasını istiyorum ve devam etmesini istiyorum. Sadece bu kümede bu arkadaşlarla değil, yeni üreticilerle, yeni insanlarla, yeni insan demek, yeni bilgiler demek. Bunlarla olduktan sonra, sizinle olduktan sonra her şey yolunda gider bence güllük gülistanlık. Teşekkürler Buğday Derneği.